Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hayırlı iftarlar değerli kardeşlerim. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'in 19. orucuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün sizlere İslam dininde ilmin öneminden bahsetmek istiyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nübüvvete yakın zamanlarda sık sık şehirden ayrılır, Nur Dağı'ndaki Hira mağarasına gider, uzlete çekilir, insanlığın halini düşünür, tefekkür ederdi. İşte yine böyle bir Ramazan gününde Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Hira mağarasında iken Cebrail aleyhisselam geldi ve İslam'ın ilk emri olan Alak suresinin ilk 5 ayetini indirdi. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezi halak. Halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekram ellezî alleme bil kalem allemel insane mâ lem ya'lem. Sadakallahu azim. Rabbül Alemin ikra emri buyurdu. Oku, seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Kardeşlerim, İslam'ın ilk emri ilme taalluk eden oku emriyle başlar. Daha sonra ayeti kerimin devamında Bismi Rabbikellezi halak, seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Demek ki her işte olduğu gibi Rabbimiz bize Allah'ın ismi ile başlamamızı emrediyor. Özellikle de ilim öğrenmek gibi hayırlı ve bereketli bir işte. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam besmelesiz başlanan her işin sonunun ebter olacağını, kesik olacağını, bereketsiz ve verimsiz olacağını bildiriyor. O yüzden biz de bu ayeti kerimeye göre Allah'ın ismiyle başlarız. Halakal insane min alak. O ki insanı kan pıhtısından yarattı. İkra ve rabbukel ekram. Ellezî alleme bil kalem allemel insane mâ lem ya'lem. Oku, insana bilmediklerini belleten, kalemle yazmayı öğreten odur. Rabbin en büyük kerem sahibidir. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Adem aleyhisselamdan bahsederken onun yeryüzünde halife olduğunu ve kendisine ilim verilmekle halife tayin edildiğinden bahseder. Bakara suresi 30. ve 33. ayeti kerimeler arasında bize bu konudan bahsediyor. Vaktaki yeryüzünde halife seçtiğinden ve bunu Adem aleyhisselama vermiş olduğu ilim yüzünden meleklere onu halife seçtiğini belirtirken onlara da secde et emrini veriyor. Değerli kardeşlerim, Adem aleyhisselamı cennette dünyaya daha gönderilmeden halife seçen Rabbül Alemin onun bir üstünlüğü, yani meleklerde dahi olmayan ilim sebebiyle olduğunu belirtiyor. Rabbül Alemin yine Zümer suresi 9. ayeti kerimesinde Hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu buyuruyor. İnneme yetezekkeru ulul elbab. Doğrusu ancak bunu akıl sahipleri tefekkür eder. Akıl sahipleri düşünür buyuruyor. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bir hadis-i şeriflerinde Ya Ebu Zer le en ta'du ve fetealleme ayeten min kitabillahi, ey Ebu Zer, sabah evinden Allah'ın kitabından bir ayet öğrenmek üzere çıktığında hayrun leke min en tusalliye mi'ete rek'atin, senin 100 rekat namaz kılmandan daha hayırlıdır buyuruyor. Hadis-i şerifin ikinci kısmında yine Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ve le en ta'du fetealleme baben minel ilmi umile bih ev lem yu'mel. İster amel edilsin, ister amel edilmesin, yine sabah evinden çıkıp ilimden bir bab öğrenmek üzere çıktığında hayrun min en tusalliye el feraketin. Bu 1000 rekat nafile namazdan daha hayırlıdır diye buyuruyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Değerli kardeşlerim, yine Ebu Derda'dan bir rivayet ile Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Her kim bir yola girer ve onda ilim isterse Allah onun için cennete giden yolu kolaylaştırır. Allah onun için cennete giden yolu kolaylaştırır. Melekler ilim öğrenenlere yaptıklarından hoşlandıkları için kanatlarını gererler. Göklerde ve yerde olanlar, hatta sudaki balıklar bile ilim öğrenen kimseye Allah'tan yardım ve bağış dilerler. İlim sahibinin yani alimin ibadet edene yani abide üstünlüğü ayın diğer yıldızlardan üstünlüğü gibidir. Nasıl ki zifiri karanlıkta yıldızlar ışığıyla yolumuzu bulamıyorsak, ayın 14'ünde ay çıktığında sanki gündüz gibi oluyor ve her taraf aydınlık oluyor. İşte alim ilmi ile ayın 14'ünde ayın dünyayı aydınlattığı gibi çevresindeki insanları aydınlatıyor. Ondan dolayı onlara bilmediğini öğretiyor, onlara iyi ile kötüyü, doğru ile yanlışı aydınlattığından dolayı Allah Resulü aleyhissalatü vesselam alimin abide olan üstünlüğü ayın diğer yıldızlara gibi olan üstünlüğü şeklinde teşbih etmiştir. Hadisin devamında alimler peygamberlerin varisleridir. İnnel ulemâe veresetül enbiyâ. İnnel enbiyâe lem yuverrisu dinaran ve la dirhemen. Allah'ın peygamberleri dinar, dirhem gibi dünya malı bırakmazlar. İnnemâ verresul ilme femen ehazehu ehaze bihazzin vâfirin. Kim o ilme mirasçı olursa, kim o ilmi alırsa büyük bir pay almış olur. Rabbim bizleri o payı alanlardan nasip eylesin inşallah. Ebu Hureyre radıyallahu anh, Ebu Hureyre Allah Resulü'nün en çok hadis rivayet eden sahabilerden birisidir. Hatta en başındadır. 7 tane hadis rivayet eden mükthirundan 5374 tane hadis rivayet eden Ebu Hureyre bir gün Medine sokaklarında insanlara şöyle diyor. Ey insanlar! Allah'ın peygamberinin mirası bölüşülüyor. İnsanlar ona gelip de nerede bölüşülüyor diye sorduklarında mescitte bölüşülüyor dediklerinde herkes mescide gidiyorlar ve bir süre sonra Ebu Hureyre'ni radıyallahu anh'ın yanına geliyorlar. Biz orada bir şey görmedik, bölüşülen de bir şey görmedik diye sorduklarında Ebu Hureyre radıyallahu anh orada hiç kimseyi görmediniz mi diye soruyor. Onlar da evet gördük. Bazı insanlar namaz kılıyorlardı. Bazı insanlar Kur'an okuyorlardı. Bazı insanlar da bir araya gelmişler, haramdan, helalden, iyilikten, ilimden konuşuyorlardı deyince Ebu Hureyre radıyallahu anh yazıklar olsun. İşte o insanlar peygamberin mirasını paylaşıyorlar diye onlara söylemişti. Yine Allah Resulü bir başka hadisi şeriflerinde bizlere şöyle buyuruyor. İzâ mâtel insânu inkata'a anhu ameluhu illa min selâsin. İnsan öldüğü zaman amel defteri kapanır. Ancak şu üç sınıf insanın amel defteri kapanmaz buyuruyor. Sadakatin cariyetin, bir sadaka cariye, yani insanlara fayda veren Kur'an kursu, han, hamam, köprü gibi büyüklerimizin bıraktığı sadaka-i cariye. İkincisi ev ilmin yuntefe'u bi. İnsanların kendisinden faydalandığı bir ilim. Üçüncüsü evveledin salihin yed'ule. Kendisine dua eden evlatlar bıraktığında. Demek ki amel defteri kapanmayan üç şeyden ikincisi ilim. O yüzden insanlar kitap yazmaya, kitap telif etmeye çalışıyorlar. Ben öldükten sonra o kitaptan okunsun, bana da bir sevap gelsin, amel defterim kapanmasın diye kardeşlerim. Taha suresi 114. ayet-i kerimesinde Rabbimiz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a emir ile ve kul Rabbi zidni ilmen diye emrediyor. Kul de ki Rabbi zidni ilmen, Rabbim ilmimi artır diye dua etmesini istiyor Rabbimiz. Hakikaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilim konusunda dua ederdi. Allah'ım bana öğrettiğin ilimden beni yararlandır. Yararlı olacak ilmi bana öğret. İlmimi artır. Her hal üzere Allah'a hamdolsun diye dua ederdi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'a. Allah'ım bana faydalı ilim ver derken ve e'udhu bike min ilmin la yenfa'. Faydasız ilimden de Allah'a sığınırım diye dua ederdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem men ca'e eceluhu ve huve yatlubul ilme, kim ilim talep ederken kendisine ecel gelirse lagiyallahu ve lem yekun beynehu ve beynen nebiyyine illa derecetun nübüvve.
Kendisine peygamberlikten sonraki bir derece olduğu halde, bir derece verildiği halde Allah'a kavuşur buyurmuştur. Demek ki peygamberlikten sonraki büyük makamlardan bir tanesi de ilim makamı, alimin bulunduğu makam. Yine Rabbimiz Fatır suresi 28. ayeti kerimesinde İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ buyuruyor. Allah'ın kulları içerisinde ancak alimler gereğince Allah'tan korkar buyuruyor. Ankebut suresi 43. ayeti kerimesinde yine Rabbimiz ve tilkel emsalu nadribuha linnâs ve mâ ya'giluhâ illel alimun. İşte bu misalleri biz insanlar için getiriyoruz. Ancak onları bilgi sahibi olanlar düşünüp anlayabilir buyuruyorlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde yine la hasede illa fitneteyn. İki şeye gıpte edilir. İki kimseye gıpte edilir buyuruyor. Raculun atahullahu malen fesallata ala heleketihi fil hakkı. Allah'ın kendisine mal verdiği ve o malı da Allah yolunda harcadığı kişi. İkincisi ve raculun atahullahul hikmete yakzi biha ve yuallimuha. Allah'ın kendisine hikmet verdiği, ilim verdiği kişi ki onunla hükmeder ve onu diğer insanlara öğrettiği kişi. Demek ki gıpta edilen iki kişiden birisi Allah'ın ilim verdiği ve o ilim ile hükmedip insanlara o ilmi öğreten kişi. O yüzden Allah'tan, Allah'ın alim kulları diğerlerine nazaran hakkıyla korkanlar buyuruyor Rabbül Alemin. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam talebül ilmi feridatun ala kulli müslimin. Her bir Müslümanın üzerine ilim öğrenmek farzdır buyurarak İslam dininin ilme verdiği önemden bahsediyor. İslam'ın ilk yıllarında, ilk savaşta müşriklerden bir takım insanlar esir alınmıştı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onlardan her birinin fidye verecek durumda olmayanlara, onlardan her birisinin 10 Müslüman çocuğuna, 10 tane Müslümana okuma, yazma, öğretmek kaydıyla onları serbest bırakacağını bildirmişti. İşte Zeyd bin Sabit, vahiy katiplerinden Zeyd bin Sabit bunlardan birisidir değerli kardeşlerim. Hikmet ve ilim müminin yitik malıdır. Onu nerede bulsa alır. O yüzden Efendimizin şu sözüyle bitiriyorum. A'di alimen, ev müteallimen, ev müstemi'an, ev muhibben ve la tekunil hamisete fetehliku. Ya ilmi öğreten, ya öğrenen, ya da dinleyen veyahut seven ol. Beşincisi olma, helak olursun. Rabbim bizleri alim kullarından eylesin. Hayırlı iftarlar. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.